Sanki kendimi seni hep bekler buluyorum. Ya da bileti kesilmiş bir yolcu gibi her an sana gelmeye hazır. Ne seni beklemelerim bitiyor, ne de sana gelmek için yaptığım yolculuklar. Gittiğim adreslerden boş dönüyorum. Seni beklerken kaç tren, kaç otobüs sayıyorum. Ellerim boş dönüyorum dört duvar, soğuk odama. Her gün binlerce vedaya tanık oluyorum. Seni beklerken bekleme salonlarında. Ne çok eller sallanıyor, ne çok yürekler ıssızlaşıyor bir bilsen. Bazen kavuşmalar da oluyor tabii. İşte o zaman gözyaşlarım akıyor içime. Kimse görmesin diye saklıyorum. Seni bekleme durağında bir kendime sarılıyorum. Yolcular arasında seni göremeyince. Ne vedalaşıyorum seninle, ne kavuşuyorum. Adını koyamadığım bir ayrılık hali. Oysa ne isterdim yolcular arasında inmeni. Bunca yılın hasretini kollarında dindirmeyi. Ben seni bekleme duraklarında tükendim. Gelmeyecek olan seni hayalinle bekledim. Bir hayale sığındım bir ömür. Yaktım bütün gemilerimi. Şimdi ne bir limanım var sığınacak, ne de su üstünde duracak gücüm. Su alıyorum, dibe batıyorum.